Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün bir rebuild yayınlayacağım. Çünkü e, yayınlamak istiyorum zaten ama yayında öylesine denerken güzel bir rebuild ortaya çıktı. Bir başlangıç yapalım bunu. Sizlerden ricam, Arden'in ya Gürkan abinin kanalında görmediğiniz farklı içerikler olursa onların önerilerini bana verebilirsiniz. Rebuild konseptlerini benimle paylaşabilirsiniz. Ben de kesinlikle denerim zaten. YouTube'a özel videolar da gelecek. Bu sadece yayının son kısmında yaptığım bir videoydu. O yüzden daha farklı e, videolar gelecektir arkadaşlar. Arka planı tamamen değiştiriyoruz. FIFA yirmi üç ile beraber yepyeni bir arka plan sizlerle beraber olacak. F U T sezonu gelene kadar bol bol rebuild yapmak istiyorum. O yüzden sizlerden öneriler bekliyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Manchester United'da rebuild geliyor. Şimdi hemen kadroya neşteri vuralım. Kaç paramız var bizim? Şu anki bütçe maaş tamam, yüz seksen dokuz milyonumuz var Resul. Hemen bir tane transfer, öyle bir transfer söyle ki bana. Hani takım şampiyon olsun yani, anladın mı? Stoper almam lazım bir. Ya o zaman Koulibaly alayım da yüz elli beş ne yüz altmış üç vardı bende, yüz on milyon kalıyor şey için. Sonraki satıştan yirmi, yüzde yirmi pay verelim bakalım. yüzde yirmi beş yapıyorum. elli beş. Hocam elli milyon veririm ben size. Bu transferi bitirelim. Ya Koulibaly için yaptığınız teklif düşük ancak yetmiş. Ya kardeşim bu ne bu kadar bu kadar para ya. Karşı teklif. Stoperler Maguire veriyorum. elli artı Maguire. O sırada artık yani. Hiçbir şey veremem. Hah tamam. Güzel. Tek sezon için bence çok iyi transfer bu. Tamam sus hadi. Al üç yıl. Hadi tamam gidin hadi. Evet, Koulibaly'yi aldık. İlk transferimizi yaptık. Şimdi yüz milyonumuz var arkadaşlar. Tamam. Şimdi. Lautaro ne kadarmış? yetmiş sekiz milyon. yüze alabilir miyiz acaba? Alma teklifi götür. Hocam bakalım bir ne kadar alacağız. yetmiş sekiz. yetmiş beş. Biraz daha çıkmasın yüz on milyon diyor. Hocam karşı teklif yüz milyon yapalım. Biz bu işi bitirelim. Aldı. İyi. İyi. Lautaro da aldık. Okey. beş yıllık verdim. Yok saydım bedeli. Üzgünüm ancak teklifiniz çok düşük. yüz kırk beş. Biz daha çok yedi yüz bin mi? Ha, yedi yüz bin imza. Verdim tamam. Tamam. Bir transfer yaptık peki. Gel Walker Reis. otuz bir yaşındasın ama alalım hadi sen de. Transfer ücreti gönder. Hocam. Gel şunu biz şey yapalım ya. otuz kırk hadi tamam, adam olana kırk iki. Çok bile. Şu an Volkaç'ın yirmi üç ya ve bu Wan-Bissaka'yı da istiyormuş. yirmi üç artı Wan-Bissaka diyor, iyi mi? Güzel, tamam. Volker'cığım. Dur, sol beke daha farklı fikirlerim var. Aynen öyle. Tamam, Volker da geldi. Neredesin Guerrero? Guerrero'yu da alırsam mükemmel olacak. Bu tarafa evet de. Hocam son paramı size veriyorum. Bak üstüne tavuk döner ayran falan yiyebiliyorum yani o kadar. Bir teklif yapayım bakayım ne isteyecek. Şov'u artık Guerrero istiyor. on üç veriyorum. Güzel. Bu iyi transfer oldu. Hadi sana doksan çalışır ya. yüz on beş istiyor. Ya üf, hadi git ya. Üf, yeter. Güzel. Takımı biraz toparladık. Gelişim planı. Daha orta saha. Tamam. Rashford nerede? Sol kanat beki sol orta saha lazım. Evet. Buna ne vereceğim? Gezen santrafor. Bunun artması lazım. Şöyle gol makinesi verelim. Hadi öyle çalıştıralım. Sizi mi kıracağım? Al kardeşim. Aa, bunu sol bek olarak çalıştırıyorum. Tamam. Yes, çalışması yeter. Sıkıldım. Şimdi... Aa, koyduk. Akıllı olacaksınız. Evet, attık yine. Bu da galibiyet. Şimdi daha kazanacağım. Daha durmayın. Bence üçüncü falan bitireceğiz ama bilmiyorum. Sakatlıklara bağlı. Buradan gelecek paralarla belki bir sol kanat alırım ya. Oo, beşlemişiz. Yarı final. Oo, zor maç. Yeneriz. Rahat yeneriz. Aynen öyle. Rashford, Pogba. Yeni forvetler gol atmayacak herhalde. Lautaro. Gerçi bir tane forvet aldım ama. Hocam şampiyonuz ya bu turnuvada rahat. Evet.
Rahat. Lautaro da gol atmış. Win easy. Tamam. Nereye kadar? İlk Şampiyonlar Ligi maçına kadar bir simüle edelim bakalım. Aynen buraya kadar bir simüle edelim. Aynen. Tabii canım. Yenin şunu. Yenin Leeds United'ı. üç bir galibiyet easy. İki deplasmandan altı puan altın değerinde. iki bir kazandık. Southampton'ı yendik. Onu da yenersek Wolverhampton zor deplasman. Hadi yenersiniz oğlum. Ah be oğlum. Güzel güzel. İyi başladık lige. Evet. Sahada rahat yeneriz. Aa, Newcastle'da yenersiniz ama ya. Tamam, Şampiyonlar Ligi şu an bir kadroma bakacağım. Tavuk kesin ya. Şimdi kadromuz ne alemde? Sakat sukat var mı? Güzel, herkes yükselişte. Ronaldo düşmüş rating olarak ama olsun. Ya şeyi Villarreal rahat geçeriz ama deplasmandayız. Yine de bir bakalım. Oğlum bu takım niye maç kazanamıyor? Buraya kadar. Oo, iki tane çok zor maç var. Hadi bakalım. West Ham'ı deplasman yenersek o dört sıfır indik. Harika. Oğlum bu ne? Kaybettik lan. O takım kim ki ben bilmiyorum. Neyse. Leicester deplasmanına kazandık. Takım çok dengesiz ya. Bak gitti Young Boys'a kaybetti. Liverpool'u yenerseniz mükemmel olur. Harikasınız. Ben de anlamadım ki. Kaçıncıyız? Lideriz şu anda. dokuz maçta yirmi bir puan. Yolun sonu şampiyonluk olsun çocuklar. Şuraya uzun bir şey atıyorum. Young Boys'u yenin artık. Evet. Aa, City'ye kaybettik ya içeride hem de. Yenmeniz lazım Watford'u. Harikasın. Villarreal'i de yenmeniz lazım. Aferin. Chelsea maçı kritik. Kazanırsak büyük avantaj. Evet harikasınız. Deplasman Chelsea yendik. Arsenal'le içeride berabere kalıyoruz. Takım çok dengesiz dediğim gibi. Kritik bir maç yine. Kazandık. Norwich yeneriz herhalde. dört bir. Brentford. Evet. Güzel.
Dürüst olun, beklenenden daha, daha iyi değil mi şu an Resul? Beklenen daha iyi gidiyor takım. Sağlık. Tamam. Lideriz hala, beş puanla fark atmışız. Maç eksiği yok rakiplerin. Ronaldo gol kralı on bir gol. Arkasından Lautaro on gol atmış. Çok iyi. Tamam, buraya kadar bir sim ediyorum. Kupalar kötü gidiyor ama bizim için. Evet. İçeride dışarıda kazanıyoruz ligde. West Ham'ı yenin. Önemli maç. iki iki. Çok iyi gidiyor. Milan'la oynuyoruz deplasmanda. dört bir çok iyi. Bak beş atıyoruz. dört bir yeniyoruz. Milan'ı iki sıfır yeniyoruz rahat. Oo maça bak, ben buna kadar gideyim, dur şöyle yapalım. üç elli beş bir maç eksiği var. elli sekiz olur yine çok iyi. beş puan fark mükemmel yani maç eksiğiyle. Gayet iyi gidiyoruz. Şimdi merkezden gol krallığına bakalım kim ne yapıyor. Ronaldo on dört gol. Lautaro biraz düşmüş, sorun değil. iki mi? iki sıfırdan vermişiz bir de. Yazık. Yazık, gerçekten yazık. Neyse, iyi sonuç. Şampiyonlar Ligi. O zaman direkt gidiyorum. Biraz daha ileriye. Şöyle bir gidelim bakalım. Tur atladık şeyde Şampiyonlar Ligi'nde. Tottenham artı Liverpool zor fikstür. Çıktık mı buradan? Liverpool yenersek bence şampiyonuz. Aa. Bir çöküşün başlangıcı mı yoksa? dört sıfır. Juventus deplasmanı. Win. İçeride her türlü yeneriz. Aynen öyle. Paris Saint-Germain'de ne oynuyoruz biz ya? Yarı final mi? Çeyrek mi? Norwich'i de yendik. bir sıfır Arsenal'de yendik. altı iki mi? Fena tokatladılar bizi. Elendik ya. Ama ligi bitirdik galiba. Of, altı puan fark var sadece. Walker yükselmiş. iki rating almış galiba. Martinez yükselmiş. Rashford yükselmiş artı bir. Bizim bu takım hiç belli olmaz. Brentford'a kaybederiz şimdi bak. üç iki zar zor yenmişiz ya. Hatta geri düşmüşüz galiba. Evet. Bir de adamlar on dokuz dakikada kırmızı kart görmüşler. Lautaro atmış. Aygard, Ajer, Ronaldo Reis kurtarmış yine. Güzel win. Bunu zaten geç. Onu kaybettik. Şuna gidiyorum.
Toplam dokuz gol yedik. İmkansız öyle bir şey. Hadi çocuklar, çok kritik. Yememiz lazım. Oh my god. Buradan şampiyonluk verirsek gerçekten yazıklar olsun ya bu takıma. Valla beklemedim ben şampiyon olmayı. Ama chat'tekiler de beklemiyorlardı yani. Benim hocalığıma haksızlık ettiniz. Son maça bakarım. Yok oynamayacağım da bakacağım. Yeniden Chelsea'ye. iki bir yendik, oh be. Easy win. Bir sezonda şampiyonluk geldi, iyi. seksen altı seksen altı puan. Gol krallığı peki. Lautaro Martinez gol kralı olmuş. yirmi bir golle. Ronaldo on dokuz gol. Bruno Fernandes on dört gol atmış. Maşallah kardeşim benim. Peki asist krallığı. Sancho birinci. Ben de beklemiyordum. Gol yenmeyen maç De Gea birinci. Ya biz bu oyunu bitirmişiz. Sarı kartlarda tamam birincimiz yok. Kırmızı kartlarda Ronaldo bir tane kırmızı kart görmüş. Bakacağım ona. <laughs> elli bir maç otuz üç gol altı asist Ronaldo. elli bir maç yirmi yedi gol beş asist Lautaro. Sancho iyi katkı vermiş. Güzeldi. Keyifli rebuild yapmak devam ederiz yine yaparız. Ve videonun sonuna geldik. Başında söylediğim gibi rebuild konseptlerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Daha iyi rebuild'lar tabii ki gelecek.